Hazar? Hazar mıydı çocuğun? Hazar, Hazar değil mi?
Evet. Onunla da sonuçta tam olarak nasıl şey yapabilirim? Hani olup olmayacağını bilemem ki. Zamanda olmadı ki bitti sonuçta. Hani yine bir kesinliği yok. Tabii ki de sohbet ederdim. Bir de şu an hani burada yani onu görünce yani şey oldum. Hani tanıdığım biri sonuçta. Hani bir güven veriyor yani sonuçta kaç sene önce tanıdığım biri.
Aşkım karnımı kapatıyorum ya.
Ama yine de olacak diye bir şey yok ki.
Üşüyorum.
Benim ilişki anlayışım çünkü hani geleceğe yönelik düşündüğüm için zaten zamanında da hani evliliğe gidiyordu ama hani olmayacak, anlaşamayacağız deyip zaten ayrıldığım için şu an hani bunun bir kesinliği yok.
Şey misin mesela ilişkilerinde ikinci şansa önem veren bir insan mısın? Yani ikinci şans veren bir insan mısın?
Aklımda ben şimdi 100 üzerinden 100 veriyorum tamam mı başta? Her şey okey. Ama bu yavaş yavaş düşüyor bende. Hani hata yaptıkça ya da işte olmayacak, bunu ileri düşünüyorum yani hep. Bu işte ileride nasıl olur falan diye yani evlilik düşündüğüm için o böyle siline siline artık yavaş yavaş bitiyor bir şeyler.
Hı hı. Niye bitmişti? Senin ağzından hiç dinlemedik Hazar'la.
Yani başta dediğim gibi çok yüksekti. Yani aşırı güzel bir ilişkiydi.
Dur aşkım. Yat sen.
His olarak, yoğunluk olarak anlaşabiliyoruz, geziyoruz, tozuyoruz.
Hı hı.
Her şey çok mükemmeldi. Ama sonradan işte hani tanıdıkça, zaman geçirdikçe anlaşamadığımız şeyler oldu. Yani daha böyle mantık ön plana çıkıyor zaman geçtikçe. Hani ilk direkt böyle duygusal düşündüm ama ciddi düşündükçe, zaman geçtikçe mantığım da devreye girince ayrıldık yani.
Yani şöyle işte mantığını terse çeviren ne oldu onu merak ettim.
Sıkıntılar oldu.
Yani sana karşı olan ilgisizlik falan onu anladım dün varmış biraz. İlişkime sahip çıkmadım falan dedi ya. Oradan yine bir nebze bir şeyler kurtarabiliyorsun.
Evet, yani biraz değişik şeyler yaşadık.
Ama senin kadının gözünden dinlemek lazım. Kadının gözünden de bir yorum almak gerekiyor. Sana göre neyden bitti yani?
Yani kısıtlayıcı şeyler yapıyordu.
Şimdi eski ilişki olduğu için dediğin gibi gördüğün zaman bir afallama yaşarsın. Herkes yaşar bu evde.
Yaşadım.
Ama şimdi ilk günkü şeyinizden dolayı söylüyorum. Şimdi hani gel buraya deyip gittin vesaire işte sarılmanız. Hani o tamam anlayış seni üzgün gördüğü için sarılmış falan ama koltukta otururken falan yine kolunu atıyordu sana baktığın zaman. Yani sen de bir şeyler aslında bir kırıntıları var sende de yok değil.
Oturuş öyle.
Onun için diyorum. Ya kenarda köşede kalmış bir şeylerin var yani. Onlar tekrar gün yüzüne çıkar mı o önemli. Ya bir de şimdi içeride çok karmaşık bir olay yaşıyorsun.
Şu an çok kötü bir durumdayım. Hani çıkası olsa da çıkmaz, anladın mı? Şu an hani birine o duygusal yoğunluğu, işte o ilgiyi, o şeyi verecek durumda değilim.
Bak
Dün de konuştum zaten.
Buse'yle de konuştuk biz. Buse de bahsetti hani dedi Rümeysa konuşmak istiyordu falan diye.
Evet.
Çok yanlış hamleler yapıyorsun. Net söyleyeyim.
Sinirle bir anlık şeyler yapıyorum.
Evet. Yani
Yani kendimi o kadar haklıyken haksız duruma düşürüyorum ki aslında yani.
işte bizi de sanki biz de diyoruz ki salak konumlu, bak ben senin ağzından dinlemedim. Dün biraz Buse'yle muhabbet ettiğim için az çok vakıf oldum. Şimdi Dilara'nın ağzından çok dinledim. Oğuzhan'ın ağzından dinlemedim.
Doğrudur.
Ama Dilara'ya baktığın zaman Dilara haklı. Onun gözünden baktığın zaman. Çünkü sen onun penceresinden bakmıyorsun şu anda.
Hayır bakıyorum. Ben burada bile söylüyorum.
Hayır, şu anlamda bakmıyorsun.
O izlediği zaman hani bölümleri de izliyor ya sonuçta.
Hı hı.
Ben bunu zaten kendim söyledim. Bu dışarıdan çok kötü bir görüntü ama bundan benim haberim yok Dilara dedim. Yani bunu ben onun penceresinden bakıyorum, yanlış anlaşılmaya müsait.
İşte.
Çünkü hayatındaki insan sürekli benim adımı almış. Ben zaten bu yüzden o bölüm yayınlandığında ben aradığımı da söyledim mesela. Ben telefondan aradım yani.
Hı hı.
Sen nasıl bu şekilde konuşursun? Benim hayatımda da bir insan var ve ben zan altında kalıyorum. Anladın mı? Ama ben bunu bölümü izleyince görüyorum ama bu 2 ay önceki mevzu mesela. Burada benim bir suçum yok bu bölümlerdeki konuşmalarında.
Yani suçun olmayabilir ama benim tanıdığım Rümeysa'dan ben ne beklerdim biliyor musun?
Benlik hiçbir durum değil.
Mesela bu konular açıldı ya, sallıyorum. Yani Dilara'yı konuşmalarına karşın Dilara'ya derdin ki evet böyle bir şeyler oldu. Hani yaşadığın için demiyorum bak. Sosyal medyada böyle bir olaylar oldu.
Hı hı.
Buradaki insanlar da buna şahit oldu. Ama gerçekten ben bu amaçla yapmadım. Amacım şuydu.
Dedim zaten.
Konuşmadık dediğin zaman mesela Oğuzhan dedi ya numara vermedik. Evet vardı numarası. Konuştuk ama konuşma içeriği buydu.
Dedim zaten Mert, hepsini anlattım.
İşte sonradan dendiği zaman bak sonradan.
Sonradan değil, ben onu daha öncesinde de anlattım.
Ha, onu bilmem ben.
İçeride de anlattım. Ya benim sakladığım, şey yaptığım bir durum zaten yok. Niye olsun ki? Hani ilişkin bitmiş, yani yanlış bir şey yok. Burada arkadaş olarak da herkes herkesle konuşabiliyor. Kimse kusura bakmasın yani.
Tabii ki.
Ki ilişkim de yok. Tamam hadi bizim algılarımız vardı. Karşı tarafın da sonuçta bir ilişkisi yok. Bir ay geçmiş. Telefonda ben bunlarla alakalı konuştuğumu söyledim. Ama işte hani ilişkiyle alakalı aldatma gibi bir durum yok. Benim saçma sapan yaptığım şeyler var. Ben bunu kabul ediyorum.
Şimdi Dilara'nın şu andaki durumdan dolayı Dilara geçmişe dönüyor, tamam mı? Şu anda mesela bu durum yani bölümlerde şimdi diyor ki şu an mesela siz konuşuyorsunuz ya, senin dediğine göre normal bir şey.
Bölümleri falan da görüyor.
Çünkü onun hayatında biri yok, senin hayatında biri yok. Senin dediğine göre.
Evet.
Çünkü o dönem ayrılmışlar. Konuşmayı kesmişler, hiçbir şey yapmamışlar.
Ki bizi konuşturan konu da belli yani, anladın mı?
Heh. Yani konuşmuyor, konuşan hani bir şey yok, bir şipi yok yani öyle söyleyeyim. O sıra sizin konuşmanız senin gözüne baksan normal. Ama Dilara diyor ki bunlar şu anda konuşuyordu. Önceden de gelen o editler, ne bileyim işte o yakıştırmalar, ne bileyim işte yapıştırmalardır, carttır, curttur falan selam.
Selam.
Onlar olduğu zaman şey oluyor.
Hayatım zorunluydu Kırmızı Oda. Rümeysa yapım
Hani
Olsun.
tarafından, tamam. Hani gitmek zorundaydık,
Tamam,
onlar
haberin olsun.
sorun yok.
da olduğu zaman insanlar şey diyor ya acaba yapbozu mu birleştiriyor?
Bir konuşma da olmadı, yanlış anlama.
Dilara diyor ki aa ben bunu görememişim, bunu ben görememişim, bu varmış bak bunu atlamışım. Veya bu şöyleymiş bunu da görmemişim gibi oluyor.
Ama bunlar benimle alakalı bir şey değil.
Zorunlu nereye kaçıyor?
İşte bunu da senin aslında kadın olarak...
Anladın mı? O bütün yani suçu şeyin başından beri o bana yaptı bunu, anladın mı? Ben sinirleniyorum. Twitter'da böyle bir algı yaratıyor. Hani benim üstüme suç atıyor bir nevi.
Hı hı.
Ya hayatındaki insana bile bir şey demeyip o direkt bana salladı, anladın mı? Yani burada benlik ne diyor? Sen bana bir şey diyemezsin. Sen benim hani yakın arkadaşım da değilsin. Saçma sapan şeyler söylüyorlar ama kimse kusura bakmasın. Burada ölüp bitiyorum, onsuz olmam deyip 2 bölüm sonra sarmaş dolaş olabiliyor herkes. Bunlar yanlış değil. Bir ay sonra bu linçlerle alakalı. Ya ben konuştum, inkar konuşabilirim, çok normal. Yani başkasıyla da konuşabilirdim. Anladın mı?
Hı hı.
Ya bu konuyu daha konuşmaya gerek var mı? Kapansın gitsin.
Bu konu kapanmaz burada.
Ben anlatıyorum.
Bu
Bence bu konu kapansın
Yani
konu ben sana söyleyeyim mi?
gerçekten. Senin için de böyle iyi olacak.
Yani son final günü gelecek, çatacak. Final günü şampiyon olamadığın zaman bile diyecekler ki herkes daha doğrusu diyecek.
tamam da şimdi buraya biz gelmişiz.
Sen böyle yaptın, böyle yaptın.
Geçmişte olan olmuş, biten bitmiş yani artık. Önümüze bakacağız.
Ya burası nasıl biliyor musun?
Sen de aynı şekilde kafana takma bir şey.
Yani şöyle konuşulmaz ama arada lafı olur.
Benim takmalık bir
O lafı kesecek olan sizsiniz.
durum yok. Ben kendimi anlattım. Yok, Mert'in düşüncelerine önem verdiğim bir arkadaşım benim.
Hı.
Onunla hiç konuşmamıştım bu konuyu. O yüzden ben onu anlatmak istedim yani ondan dolayı.
Aynen.
Yani artık konunun konuşulmasına gerek yok. Şimdi yeni bir başlangıç yaptık.
Burada öyle bir şey yok.
Evet, maalesef ki yok.
Ya burada sen istediğin kadar konuşmuyorum de ne olacak biliyor musun?
Hı hı.
Bir gün
Üzerine geliyorlar.
Ben de istemiyorum.
Üzerine geliyorlar sanırsam. Doğru mu?
ya aslında üzerine geliniyor, evet.
Geliniyor ya. Burada bir kişi kötü bir duruma düşünce bu çok doğru.
Şöyle,
Ya herkes üstüne gitme gibi bir durum var.
Bak sebebi ne biliyor musun? Gerçekten evde kötü durumu böyle idare edip altından kalkabilecek insan sayısı çok az.
evet.
O kötü durumu hiçbir zaman insanlar algılayamıyor. Kötü durum diyor ya, ben daha kötü olurum gibi gidiyorlar buradan. Ya kardeşim düşünme. Şunları düşünmeyeceksin. İçinden ne geliyor? Bu. Sen mesela Oğuzhan'la muhabbetin oldu varsayıyorum. Kusura bakma burada tanışma yolun oldu ama deseydin ki o zaman, ya, tanışma yolu dediği için dedim.
Tanışma yolum yok. O bilmiyor kavramları.
<laughs> Bilmediği için söyledim. Herhangi bir şey oldu ya. Evet kardeşim konuştum ama böyle bir şeyi sevgilisi yoktu desen bak hiçbir şey olmayacaktı İlk gün. Ama siz dediniz ki yok konuşmadık, yok şöyle oldu böyle oldu.
Ben demedim ama Mert.
İşte orada
Buse ben demedim şey günü daha buraya gelmeden önce konuştum dedim.
da sen demişsin ama burada da konuşulmadı dendi ya.
Hani yemek yediğimiz gün. Ben dedim yani.
O zaman sen mesela demedin. Evet konuştuk dememiştin hatırlarsan.
Konuşulmadı demedi ki.
Bir dakika ya. Bir tanışma yolun yok ne demek? Şimdi biz buraya geldik.
Tanışma yolu burada evre.
Yani biz seninle bir sohbet durumu değil mi?
Tanışma yolu burada sevgililik gibi.
Yok.
O öyle bir şey değil.
Ha?
Tanışma yolu nasıl biliyor musun burada? Biriyle
Dışarıda
Hı hı.
konuşuyorsun ya.
sevgililik işte.
Dışarıda sevgili gibi burada
Hı
Aynen.
konuştun. 3-4 gün konuşursun.
hı. Hı.
Tanışma yolu için senin burada bir ne bileyim böyle bir teklif gibi bir şey yapman lazım.
Teklif falan hazırlaman gerek.
Hı.
Yani burada genelde
Yok,
Çıkma teklifi.
ben...
sevgili olmak için sevgililik teklifi ya.
Tanışma yolu yolu mu oluyor bu o zaman şu anki?
Aynen.
Aynen. <laughs> Bak biliyormuş onu.
Tanışma yolunun yolu. Ha, doğru. Tanışma yolunun yolu.
Aday adayı gibi bizimkiler.
Yani tanışma yoluna girdiğin zaman resmiyete döküyorsun mesela.
Hı hı.
Herkes için de ilan ediyorsun. Biz tanışma yoluna girdik Öykü Hanım.
Hı hı.
İşte arkadaşlar bilin bundan sonra biz tanışma yolundayız. Sonraki boyutta da sevgililik boyutu oluyor. İşte dışarıda sevgililik teklif etmedik <laughs> yani hiçbirimiz.
Ama burada sevgililik teklifi denen bir şey var yani. <laughs>
Çok abartı geliyor bu arada. Hani Rümeysa'nın sanki aldatılmaya vesile olan bir kadın durumunda olması bana da saçma geliyor.
O sosyal medyanın verdiği izlenim.
Ama neden geliyor?
Asla öyle bir insan olmadığımı herkes çok iyi biliyor.
Hayır, senlik değil işte. Burada maalesef ki Oğuzhan'ın yönetimiyle alakalı bir sıkıntı var. Oğuzhan bu raddeye getirdi. Oğuzhan'ın davranışları bu raddeye getirdi. Burada zaten Rümeysa'nın ağzından biz Oğuzhan lafı falan duymuyorduk. Ama hep Oğuzhan tarafından bir isim, bir hamle. Sen Kırmızı Oda'ya çağırdığın zamanlar oldu. Hani tamam arkadaş olarak diyorsun ama burada hiçbir zaman arkadaş olarak algılanmadınız siz Rümeysa. Bak bizim de biliyorsun ki hani tatsız bir durum yaşanmıştı. Benim dilim bir kere yandı. Bir daha ben çocukla yan yana bile gelmiyorum.
O gereksiz konulardan nasılsın?
Nasıl gözüküyorum?
Pek de müdahale etmek istemiyorum. Sonuçta senin kendini aklaman gereken bir durum var şu an ortada. O yüzden sen kendini savunuyorsun, şey yapıyorsun.
Yok, yoruldum ben artık. İsteyen
Hı hı.
istediği gibi düşünsün yani artık. Kendimi tüketmek istemiyorum.
Biraz tripli gördüm seni. Neden acaba?
Ne konuda?
Bana karşı.
Neyle alakalı?
Bilmem. Bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı. Sen ne yaptın ben yokken? Ben uyuyakaldım.
Fark ettim, gözlerin kan çanağı gibi.
Çünkü uykumu alamadığım için.
Kafamdan geçen şeyler az çok belli. Senin de bu duruma katıldığını düşünüyorum. Şu anda biz tanışma. Ben amacım yeniden sıfırdan bir tanışma istiyorum ya. Yani öyle olacaksa olsun. Geçmişteki hatalar falan kapanacaksa. Yani geçmişe dair hiçbir şey istemiyorum.
Bilmiyorum, zor bir şey işte. Zaten bir şeyler
Benim için de çok zor.
olmadığı için bitiyor ya yani. Hani nasıl güvenebilirim? Zaten güven sorunu yaşıyorum burada.
O senin tercihin fakat
Burada ilişki yaşamak zaten çok zor. Burada bir de benim yani psikolojim bozuk. Tekrar böyle.
İlla yaşanacak diye bir şey yok zaten. O kışına bırakalım. Fakat dediğim gibi buraya geldiğimde sana olan saygımdan dolayı bir başkasını ilk
İlla olacak diye bir şey yok, ne demek?
tanışma olarak şey yapmadım.
Yani tam kafanda başka bir şey mi var senin?
Yani kafamda başka bir şey
Yapabilirsin istediğini yani. Çok sorun değil.
benim için de sorun değil. Sen olumsuz konuşursan beni de olumsuzlaştırırsın. Ben orada da kendimi anlattım. Artık ben pozitiflik istiyorum. Pozitif düşünce.
Ben hiç o modda <laughs> değilim yani.
Mutluluk istiyorum yani.
Ben değilim o.
Artık yoruldum olumsuz şeylerle uğraşmaktan.
Ben de çok yoruldum. Yani burada
Birbirimize destek olursak ne ala.
bir ilişki yaşayacak güçte değilim açıkçası yani, anladın mı?